Merhaba Kapaklı TV izleyenleri. Bu haftaki röportajımızda vatandaşlarımıza Kapaklı'da siyasette bulunan 3 ismi ve onlar hakkında ne düşündüklerini sorduk. Bakalım nasıl cevaplar aldık. Şimdi mikrofon sizin, söz Kapaklı'nın. Kapaklı'da siyaset yapan 3 ismi sayar mısınız?
Mustafa Çetin, Şemsettin Lubaz, İrfan Mandalı.
Kapak'taki siyasetçiler hakkında neler söylemek istersiniz?
Şu anda Mustafa Çetin iyi çalışıyor. Şemsettin Lubaz da iyi çalışıyordu. İrfan Mandalı ona bakar biraz az çalıştı.
En başarılı ve en başarısız bulduğunuz siyasetçiler kim peki?
Şu anda Mustafa Çetin. En başarısız İrfan Mandalı'ydı.
İrfan Mandalı ise başka yok.
Kapak'taki siyasetçiler hakkında neler söylemek istersiniz?
Ben buralı değilim, ben pek şey yapmam yani. Tanımıyorum. Bir onu tanıyorum.
Mustafa Çetin. Diğerlerinin tam bilgim yok ama. Ya Kapaklı'da şu an daha doğrusu adam gibi siyasetçi görmedim ben. Bilmiyorum yani. Sadece şöyle baktığımız zaman bir takım siyaset yapan Mustafa Çetin'i tanıyorum.
Kapak'taki siyasetçiler hakkında neler söylemek istersiniz?
Yani pek iyi şeyler söylemek istemiyorum çünkü icraatlarını hiçbir zaman görmedik. Şöyle baktığımız zaman yolların durumu belli. Temizlik denen bir şey yok. Fiyatlara gelince denetlemez kesinlikle yok. Yani hep bu sözlü oluyor biliyor musunuz? Yani dilde var ama maalesef uygulayan yok yani. Memnun değiliz açık konuşayım.
En başarılı bulduğunuz siyasetçi kim peki?
Yerel konuşunca en başarılı siyasetçi Türkiye'de maalesef yok. Daha yetişmedi. İnşallah yetişir öyle bir siyasetçi. Şimdi konuştukları zaman şöyle bakıyorsun çok güzel, çok iyi konuşuyorlar ama iktidara geldikleri zaman veya herhangi bir makama geldikleri zaman onların hiçbir tanesini göremiyorsun. İnsanlara karşı bir takım iyi şeyler yok. Uyguladıkları insanların hepsini yatıştıracak şeyler göremiyorum. Hep sözde oluyor. İcraat yani icraat istiyoruz. Ya hak olarak icraat istiyoruz. Şöyle baktığınız zaman siz marketlere girmediniz mi? Örnek veriyorum. Haklısınız yani değil mi? Baktığınız zaman fiyatlar ne? Ateş pahası her şey. Ama hepsi çıkıyorlar. Yok şöyle yok öyle. İnanmıyorum ya bu tür şeylere inanmıyorum. Maalesef Türkiye'de zor bu tür şeyler.
Aklıma zaten hani fazla kişi gelmiyor. Yani yok. Hani zamanında İrfan Mandalı çalışıyordu. O da belli bir yerlere çalışıyordu. Yani hakkını yemeyelim gene. Görüyorduk iyiliğini. Mustafa Çetin de şu anki belediye başkanımız Mustafa Çetin o da belli bir yerlere çalışıyor. Yani burada herkes bir yerlere menfaat olsun diye çalışıyor. Oy potansiyeli nerede ona çalışıyor. Bundan önce ben belediye başkanı İrfan Mandalı'yı karşısına çıktım. Bizzat dilekçe de verdim. Hani ben Canbazar Caddesi'nde oturuyorum. Ara sokaklar asfalt oldu. Bizim cadde niye olmadı? Belki 9-10 sene oldu. Hala yapılacak. İhale aşamasında. Hala ihale aşamasında. Hala yapılacak, hala yapılacak. Ara yollar yapılıyor, kazılıyor, altyapısı geçiyor, gene kapatılıyor. Ama Canbazar Caddesi'ne bir Allah'ın kulu bir çivi çakmıyor.
Yağmur yağdığı zaman inan ki çizme giyiyoruz. Diyorlar ki çekin gönderin halledeceğiz. Ya çekip gönderiyoruz bakıyoruz aynı. 2021 yılındayız. Kapaklıyız yok şöyle. Yani baktıkları zaman işte düzelteceğiz. Şöyle olacak böyle olacak. Ya bir yılda bir yol 10 kere kazılır mı kardeşim? Neyin çalışması mı? Güneşli havada çizmeli yoldan gidiyoruz. Bakım yok daha doğrusu. Sözde dediğim gibi hep dilde yani.
Yani kaldırım desen kaldırım yok. Yol desen yol yok. Ama Kapaklı büyüyor. Nereye büyüyor? Çamurda gezmeye büyüyor. Yani sarayı da gördük. Sarayı bir kere de herkes her şeyi kaldırdılar. Kaldırımını, yolunu bilmem nesini. Adam sıra sıra ilk önce kaldırımını yaptı. Altyapısını yaptı. Üstünü kapattı, bitti. Şimdi saray çiçek gibi. Yani bunu herkes biliyor. Ama niye Kapaklı'ya gelince şey oluyor? Tamam Mustafa Çetin severiz, sayarız. Arkasındayız, destekleriz. Çünkü başka kimse çıkmadığından dolayı Yani kimse çıkmadığı için, yapabilecek kimse çıkmadığı için ben açık açık söyleyeyim yani Mustafa Çetin'e verdim.
Muhalefet yok karşısında.
Oyumu Mustafa Çetin'e verdim. Çünkü ben zamanında İrfan Mandalı'ya da verdim oyumu. Bir şey göremedim. Bu şekilde ben göreyim dedim. Bakalım Mustafa Çetin ne yapacak? Yani bundan sonra kim çıkacak bilemiyoruz. Ama bu yani esnaf ziyaretlerinde olsun bilmem ne de olsun. Akın Yılmaz tek. Yani adamın hakkını yediler yani. 2 2 daha 4.
En başarılı siyasetçi kim peki?
Kapaklı'da şu anda yok.
Ya ben siyasete karıştırma ben. Siyasetten şey yapmıyorum. Herkes yapıyor. Siyaset yapmayan yok ki. Herkes kendine göre bir şey bulmuş yani. Bir siyaset yapıyor yani.
Kapak'taki siyasetçiler hakkında neler Söylemek istersiniz?
Ya herkesin bir şey yolu var. Herkes menfaati için, gelişmesi için uğraşıyorlar yani.
Vallahi şu anda bir bildiğim yok. Siyaset ne yapılsın ki? Tanıtım yok.
Belediye Başkanımız Mustafa Çetin, AK Parti ilçe başkanımız var. Onu biliyorum. İsmi şu anda aklıma gelmiyor. <laughs> Yeni seçildiğini biliyorum bu dönem. CHP'li ilçe başkanını biliyorum.
Kapaklı'daki siyasetçiler hakkında neler söylemek istersiniz?
Belediye başkanının çalışmalarını beğeniyoruz. Beğeniyorum yani ben şahsen. Tamam, yollarda falan eksiklerimiz var Kapaklı ama zamanla giderileceğini düşünüyorum.
En başarılı bulduğunuz siyasetçi kim peki?
Ben şu anda Mustafa Çetin'in başarılı olacağını düşünüyorum.
Başarısız olan?
Daha önceki belediye başkanımız.
İrfan Mandallı, Mustafa Çetin. Bunların dışında şu anda yok.
Kapaklı'daki siyasetçiler hakkında neler söylemek istersiniz?
İşini yapan herkes iyidir bence. Şu anda da belediyemiz çalışıyor. Ondan yana da bir sıkıntımız yok. Gayet de memnunuz.
En başarılı ve başarısız bulduğunuz kişi kim peki?
Şu anda belediye daha devam ediyor. İleriki zamanlarda göreceğiz. Başarılı veya başarılı olmadı. Şu anda ön yargı yapamayız. Suçlayamayız da. Yapmadı da diyemeyiz şu anda. Belediye başkanımız şu anda devam ediyor. Şu andaki hizmetleri güzel. Memnunuz yani. Başarısız olarak şu anda hiç öyle bir şahsi olarak tespitimiz yok bu başarısız diye.
Sami İkizler var. Siyasetle uğraşan, gerçekten canı gönülden uğraşanlar onlar vardı. İrfan Mandalı vardı bir dönem şu anda. Bir de Mustafa Çetin var yani genelde bildiğimiz, duyduğumuz bunlar var.
Kapaklı'daki siyasetçiler hakkında neler söylemek istersiniz?
Ya şu anda hiçbir siyasi taraf tutmuyorum. Genel görüşümde çıksınlar bir piyasaya baksınlar yani sokakları görsünler. Sadece oy aldıkları yere bakmasınlar yani. Ya da nasıl söyleyeyim gitsinler esnafı bir gezsinler. Dertlerini sorsunlar. Ben esnaftım mesela. Yani hiç geleni gideni görmedik yani şu ana kadar. Hani CHP haricinde AK Parti'den ya da başka partiden gelip de yani ziyaretimize geleni görmedik.
En başarılı ve en başarısız isim verebilir misiniz bize?
Ya buraya başarısız bir isim gelmedi. Ya parti açısından bakmazsak başarısız bir isim gelmedi. Başarılı olarak yani İrfan Mandalı uzun süre burada oldu. Ya son dönemde artık yani kendisi de mi sıkıldı ne yaptı o kadarını bilmiyorum.
İrfan Mandalı eski belediye başkanımız. Şu anki belediye başkanımız Mustafa Çetin. Onun yanında yine AK Partili Recep Bıyık. Onun yanında tekrar Ercan Üçel, Salih Bezgin. Bunlar burada siyaset yapan arkadaşlarımız.
Kapaklı'daki siyasetçiler hakkında neler söylemek istersiniz?
Faal olan başkan bana göre çalışıyor. Ama halka göre halk ne düşünür ne eder onu bilmem. Ama bana göre ben memnun muyum? Kendi şahsıma memnunum.
En başarılı ve en başarısız isim olarak kimleri söyleyebilirsiniz?
En başarılı olarak ben Kapaklı'da siyasetçi olarak muhtarımız Seçkin var. En başarılı olarak onu görürüm. Başarısız olarak da başarısız gördüğüm yok. Yani yenilgiye uğramış herkes başarısız gözükür ama o başarısızlık değildir. Bir şeylerin eksik olması. Mesela Mandalı başkanımız var. Kaybetti ama başarısızlığından ya da kötülüğünden değil. Oy sayısı yeterli gelmediği için şahsen kötü ya da kötü siyaset yaptığını düşünmüyorum.
Üç ismi söyleyemeyeceğim çünkü ben buraya İstanbul'dan geldim. Mandallı, İrfan Mandallı. Bir de şimdi Mustafa Çetin'i tanıyorum. Onların üzerinde söyleyeyim. Mustafa Çetin daha iyi çalışıyor gibime geliyor benim. Tabii ki bu benim görüşüm. Şu yollarımız da yapılıyor. Allah'a çok şükür. İnşallah ondan da kurtuluruz. Daha iyi çalışırsa tabii daha iyi oy alır. Daha iyi insanların kalbine girerse daha güzel olur. 10 seneden beri de buradayım. Kapaklı'yı da çok seviyorum.
Kapaklı'daki siyasetçiler hakkında neler söylemek istersiniz?
Fazla siyasete girmedim. Girmiyorum da. Ama gözlendiğim kadarıyla gelen belediyelerimiz iyi çalışıyor.
En başarılı ve başarısız olarak kim söyleyebilirsiniz?
Şimdi İrfan Mandallı da başarılıydı. Mustafa Çetin'imiz de başarılı. Daha başarılı görüyorum Mustafa Çetin'i. Ben kendi adıma tabii konuşuyorum.
Mustafa Çetin, İrfan Mandalı ama en iyisi Mustafa Çetin. Yollar her yer dört dörtlük. Artı bir Yoncalı'yı da bir el atsa çok süper olur. 20 senedir oradayım. Bir düzgün yol yapılmadı.
Kapaklı'daki siyasetçiler hakkında neler söylemek istersiniz?
Bir fikrim olmadığı için bir şey söyleyemeyeceğim. Ama en iyisi Mustafa Çetin. Gözünde bir numara şu an.
Kapaklı'da tanıdığım bir tek Metin Kanat var. Büyükşehir, herhalde Tekirdağ Büyükşehir Belediyesi'nde de encümende. Bir tek onu tanırım. 1,5 yıl oldu buraya geleli. Memnunum. Sakin, sessiz, nezih bir yer.
Mustafa Çetin, Akın var, o ismini hatırlayamayacağım. AK Parti dolayısıyla. Eski başkanımız İrfan Mandalı, şimdiki başkan Mustafa Çetin. Onları tanıyorum. Onlar yapıyor siyaset.
Kapak'taki siyasetçiler hakkında neler söylemek istersiniz?
Şimdiki yönetim boş. İktidarı arkasına alıp da bir takım şeyleri yapmak yanlış oluyor. Halkın ne istediğini, sorunlarına neye ihtiyaçları var olduğunu önce onlara bir el atsınlar. İktidar partisini veya işte iktidarı arkasına alıp da bazı şeyleri kullanmasınlar güçleri.
En başarılı ve en başarısız olarak kimi söyleyebilirsiniz siyasette?
Ben 90 yılından beri burada yaşıyorum. Burası gelişmekte olan bir yer. Hala da gelişiyor. Olması gereken şeyler tabii ki yapılıyor. En başarılı derken İrfan Mandal 3 dönem yaptı. Mustafa Çetin kardeşimiz de yeni daha başladı. O da pişecektir zamanla ama tecrübe tabii her şeyden çok gezen değil, çok görmüş olan derler.
İrfan Mandalı, Mustafa Çetin, üçüncü de bilmiyorum ama ilk isim bu.
Kapak'taki siyasetçiler hakkında neler söylemek istersiniz?
En başta Mustafa Başkan yollarımızı yaptı Pınar Bulvarı'nı fakat şu an Erbay Caddesi rezalet durumda. Hem yaya olarak hem araçla çok mağduruz. Onunla kısa sürede ilgilenmesini istiyoruz. Bir de Yıldızkent Kavşak çok sıkıntılı, onda çözülmesini istiyoruz.
En başarılı ve en başarısız olarak kimi verebilirsiniz?
Ya şimdi hepsinin başarılı ve başarısız yönleri var. Yani öyle kötülük yapmak istemem. Mustafa Başkan olsun, İrfan Başkan olsun. İkisi de başarılı çünkü beğeniyorum.
Mustafa Çetin, Akın Yılmaz, Ömer Karadeniz. Sadece tabii bunlar benim bu vatandaşlarla ilgili herhangi bir şikayetimin olduğundan dolayı değil. Benim siyasi görüşüm ayrı. Feodal düzenden uzak durmalarını ve halkın beklentilerine cevap vermelerini istirham ediyorum. Özellikle Sayın Belediye Başkanımız Mustafa Çetin Beyefendi, kendisini takdir ediyorum, seviyorum. Değişimden yana olan bir insanım. Yoğun bir şekilde kendisini takip etmiyor. Ama tabii bir vatandaş olarak iyi şeyler yaptığını görüyorum. Bu konuda kendisine de teşekkür ediyorum. Beni zaten yakinen tanıyan bir kardeşimiz. Allah yardımcısı olsun diye diyorum. Yolu açık olsun. Baştan da arz ettiğim şekilde değişimden yana bir insanım, sosyal demokrat bir insanım. Mustafa Çetin beni çok iyi biliyor. Çok iyi tanıyor. Özellikle kendisiyle iki sefer bir toplantımız olmuş. Birinci toplantı değil, ikinci toplantıda kendi talebi üzerine Beni davet etmiştir sağ olsun. Kendi bürosunda toplantı yaptık ve kendisiyle iyi bir diyaloğum oldu. Tabii belediye başkanı olduktan sonra doğrusu gidip kendisini tebrik etmedim. Bu benden dolayı bir eksikliktir. Zaman zaman karşılaştığımız zaman da birbirimize sempatik duyuyoruz. Ben Allah mahcup etmesin diyorum. Çalışmalarından başarılar diliyorum. Gelecekle ilgili inanıyorum ki halkın gönlünde güzel bir taht kurar. Ondan sonraki süreçte halkın tercihi kendisine buradan sizin aracılığınızla saygıyla, sevgiyle selamlıyorum.
Kapak'taki siyasetçilerden en başarılı ve en başarısız olarak kimi söyleyebilirsiniz?
Hiç kimseyi diyemem. Bu sorunun yanıtı yok ben. Bekleyip görmek lazım. Özellikle Kapaklı ile ilgili değil. Özellikle bu Trakya bölgesinde benim şahsi beklentilerime cevap verecek bir siyaseti görmüyorum. Hiçbir siyasetçi görmüyor. Yok, bu hangi partide olursa olsun. Yani bu Trakya bölgesinde seçilmiş olan A partisi, B partisi, C partisi ben bugüne kadar hiçbir tane gerçekten halkın gündeminde kalabilecek şekilde bir siyasetçi görmedim. Görmüyorum da ne yazık ki. Bu beni çok üzüyor haliyle.
Mustafa Çetin. Bir de İrfan Başkanımız var eski.
Kapak'taki siyasetçiler hakkında neler söylemek istersiniz?
Hiçbir şey söylemek istemiyorum.
En başarılı bulduğunuz isim kim peki?
Bekleyip göreceğiz.
Akın Yılmaz, İrfan Mandalı zaten eski belediye başkanımız, Mustafa Çetin.
Kapak'taki siyasetçiler hakkında neler söylemek istersiniz?
Vallahi neler söylemek isterim. Vallahi Kapak'taki siyasetçiler, belediye başkanımız bayağı aktif. Yani yapmış olduğu en azından bütün faaliyetlerini ilçe sakinleriyle paylaşıyor. Yani seviyeler birbirlerine karşı en azından üslupları olsun. Gayet iyi.
En başarılı ve en başarısız olarak isim verebilir misiniz?
Vallahi hepsinin kendine göre başarılı başarısız dönemleri var. İrfan Mandalı'nın ilk geldiği, ilk belediye başkanı olduğu zamanlardaki dönemleri çok başarılıydı. Gayet hizmetlerinden memnunduk. Ama son bir iki senedir biraz kendini çekti. Şu an başkanımız Mustafa Çetin bayağı aktif bu durumda. Özellikle yeni yapmış olduğu kreş çalışması var şu anda. Güzel yani.
İlhan Turan, Mustafa Başkan. Başka da aklıma gelmiyor. Yani sima olarak tanıyorum ama şey olarak çıkaramadım yani. İsim olarak.
Kapak'taki siyasetçiler hakkında neler söylemek istersiniz?
Kapaklı'nın şimdi baktığınız zaman eksikleri var. Örnek vereyim mesela Yıldız Kent Kavşağı sıkıntılı bir durumda. O bir an önce yani şey olması lazım. Faaliyete geçmesi lazım. Yani bu şekilde her gün trafik sıkışıyor, her gün sorun. Kim bir an önce çözüm bulursa Kapaklımız için çok iyi olur.
Kapaklı'da siyaset yapanlar arasında en başarılı ve en başarısız olarak kimleri söyleyebilirsiniz?
En başarılı olarak şu anda Mustafa Çetin'i söylerim. Ya en başarısız da o kadar takip etmedim yani kim başarısız kim şey. Ama Mustafa Başkan şu anda iyi yani.
İrfan Mandalı, Mustafa Çetin. Üçüncü bir şahıs açıkçası tanımıyorum. Çok fazla siyaset yapan kişilerle birebir diyaloğum yok açıkçası.
Kapaklı'daki siyasetçiler hakkında neler söylemek istersiniz?
Vallahi açıkçası Kapak'taki siyasetçiler hakkında ne söylerim? Çok fazla kendileri hakkında bilgim yok. Daha çok bir önceki belediye başkanının yaptıklarını biliyoruz. Kapaklı'ya kattığı şeyler var, katmadığı şeyler de var. Mustafa Bey daha yeni. Onu da zamanla neler vereceğini, neler veremeyeceğini hep birlikte göreceğiz. Ne yönde yararlı olacak, ne yönde faydalı olacak göreceğiz.
En başarılı ve en başarısız olarak kimi söyleyebilirsiniz?
Vallahi açıkçası ben Kapaklı'ya yaklaşık olarak 13 yıldır Kapaklı'da yaşıyorum. Yani daha çok fazla ne konuda başarılıdır, ne konuda başarısızdır diye sorarsanız, yani şu an Mustafa Bey'i değerlendirmek için zaman çok erken. İlerleyen süreçlerde ancak Mustafa Çetin Bey'i ne şekilde Kapaklı'ya faydaları dokunacak, o ancak zamanla göreceğiz. İrfan Bey'i bence Kapaklı için çok şey yaptığını düşünüyorum. Değerlendirecek olursak Mustafa Bey'i değerlendiremeyeceğimiz için İrfan Bey'i ben biraz daha önde görüyorum açıkçası, Kapaklı'ya kattığı şeyler adına.
Mustafa Çetin, İrfan Mandalı, üçüncüyü tanımıyorum.
Kapaklı'daki siyasetçiler hakkında neler söylemek istersiniz?
Hiç yorum yapmayacağım.
En başarılı bulduğunuz kim peki?
Orta. Şu an Mustafa Çetin gözüküyor. Krize, Covid'e rağmen Mustafa Çetin gözüküyor şu an. Çalışıyordu. Çalışmaya da çalışıyor, çalışıyordu.
Önce Belediye Başkanı Mustafa Çetin'den başlamak istiyorum. Devamı da Akın Yılmaz ve eski belediye başkanımız İrfan Mandalı.
Kapaklı'daki siyasetçiler hakkında neler söylemek istersiniz?
Aslında elinden geldiklerinin fazlasını yapmaya çalışıyorlar. Ben buna inanıyorum. Çünkü yakın bir zamanda, daha doğrusu burada yaşayanlar bilir, çok yakın bir zamanda burası beldeydi biliyorsunuz. Devamı da ilçe oldu. İlçenin vermiş olduğu büyüklük ve katkıyla beraber yatırımların güçlendiğini düşünüyorum. Bu konuda eski belediye başkanımız da çok çalıştı. Özellikle yollar konusunda çok büyük ilerleme kaydedildiğini düşünüyorum. Devamında yani yatırımlar peyderpey oluyor. Yani ben şu an için mutluyum. Gelişimden mutluyum daha doğrusu. Tabii ki eksiklerimiz var ama bu da yeni ilçe olduğumuz için bunun bir eksikliği olarak görüyorum. Bunu nazarı olarak görüyorum gibi. Yani ben her iki belediye başkanı hakkında da tabii ki artı eksileri vardır ama ben ikisini de şahsen beğeniyorum. Yani
Üç isim bilmiyorum. Bildiğim isimler İrfan Mandallı ile Mustafa Çetin.
Kapak'taki siyasetçiler hakkında neler söylemek istersiniz?
Valla şu anda gördüğüm kadarıyla en büyük sorun yol çalışmasında. Bir de sularda çok büyük sıkıntı var. İlk geldiğim zamanlar zaten elektrikte çok sıkıntı vardı. Başka yani bir de iş olanağı çok az. Yani baktığın zaman bir sürü fabrika var ama her şey illa bir tanıdığın olacak bir yerlerde. O şekilde başka bunları düzelmesi bizim için de bütün Kapaklı için de daha hayırlı, daha faydalı olur. Daha demin mesela bir tane adam beni çevirdi. Adam iş aramaya gelmiş, inşaatçıymış, inşaatlarda kalıyormuş ama iş yok diyor. Memleketime döneceğim, param yok diyor. Bana para verir misin? Yani en büyük sıkıntılardan biri bunlar.
En başarılı isim olarak kimi verebilirsiniz?
Başarıdan ziyade baktığım zaman değişen bir şey yok başarıyı söylemem için. Bakıyorum yani ne oluyor? Mesela yol çalışması oldu. Oldu. Düzeldi bayağı yollar. Ama çoğu yollar mesela Erbay Caddesi hala berbat şekilde düzelmedi. Geçen gün suları açıyorum. Sudan kum geliyor. Daha bu hafta sonu oldu. Kum geliyor. Bildiğin kum. Olanlar bunlar yani. Bunların düzelmesini isterim.
Başarısız olarak verebileceğiniz bir isim var mı?
Yani şu anda gördüğüm kadarıyla Mustafa Çetin bir şeyler yapmaya çalışıyor ama yani yönetime yeni geçtiği için daha yeni olduğundan biz de yeni yeni görüyoruz. Şu anda İrfan Mandallı'yı zaten görmedim. Bir sene geldiğimde bir sene yönetimi vardı. Onun dışında başka bir şey görmedim.
Mustafa Çetin, İrfan Mandalı, Ömer Karadeniz. Şöyle diyeyim, İrfan Mandalı daha iyiydi. Vatandaşlar daha biraz daha iyiydi. Niye diyeceksin? Çünkü kapalı içinde de geziyorum. Ya çoğu sokak şu anda hani berbat. Yani trafikte kapalı olduğu için yani yolda araçlar zor geçiyor. Ama İrfan Mandalı olsaydı şu anda yapılmıştı şimdiye kadar. Mustafa Çetin geldi ama ben Hocam Kapaklı Altınşehir ama bir şey göremedik şu anda. Ama İrfan Mandalı gerçekten buraya hizmet yaptı yani. Hani halka da iyi bir insandı sonuçta. 5 yaşındaki çocuk gitse de aynı davranış yapıyordu. Yani zengin gittiği zaman da aynı davranış yapıyordu. Adam ayağa kalkıyordu, buyurun oturun ama Mustafa Çetin onun gibi başarılı değil bence. Ben öyle tahmin ediyorum.
En başarılı isim olarak İrfan Mandalı'yı mı söylüyorsunuz?
Ha, gerçekten Kapaklı'yı İrfan Mandalı Kapaklı yaptı yani. Hani bunu haklı yememek lazım. Ha, gerçekten çalışıyor yani sonuçta. Ama Mustafa Çetin ben bir şey görmedim. Sadece bir ana caddeye bir ışık yaptı. Başka bir şey yok. Hani bir yol yaptı ama yolda bir sene sürdü zaten. Hani şunda İrfan Mandalı taş atıyor ama hani İrfan Mandalı yaptığı bir sürü eseri var mesela. Ama Kazak Gölü'ydü mesela. Bayağı o yolları bayağı yaptı mesela. İçini dışını falan. Hani süslenmesi ne bileyim ışıklandırması bayağı yaptı adam. Ama ana caddeyi o da yaptı mesela. Işık falan o yaptı. Ama o sadece bir kapaklı içini yaptı. Bir sene sürdü. Ama o adam mesela bir sene de yaptı. Ben, bence benim favorim İrfan Mandalı.
Belediye Başkanımız Sayın Mustafa Çetin, ki Belediye Başkanımız Sayın İrfan Mandalı, daha önceki duayen Belediye Başkanımız Sayın Şemsettin Dubas.
Kapaklı'daki siyasetçiler hakkında neler söylemek istersiniz?
Vallahi hepsi döneminin hizmetlerini yerine mümkün mertebe getirdiler. Yani hepsinden memnunuz.
En başarılı olarak kimi görüyorsunuz peki?
Bence Şemsettin Dubas.
Başarısız olarak gördüğünüz biri var mı?
Yok.
Kapaklı'da siyaset yapan 3 isim.
Siyasetle ilgilenmiyorum.
Mustafa Çetin, onun haricinde çok fazla da bir insan bilmiyorum ama Mustafa Çetin'i biliyorum. İrfan Mandalı iyiydi daha öncesinde. Üçüncüyü söyleyemeyeceğim, bilemiyorum çünkü.
Peki düşünceleriniz neler siyasetçiler hakkında?
Vallahi herkes adaletli davransın.
En başarılı siyasetçi sizde kim Kapaklı'da?
Şu an yeni olmasına rağmen Mustafa Çetin iyi. Bayağı gelişimleri var. Işıkları falan yaptırdı. Ne bileyim ben, kaldırımlar yapıldı, yollar yapıldı. Şu an itibariyle iyi.
Başarısız olarak bir isim var mı söyleyebileceğiniz?
Yok.
İrfan Mandalı, Mustafa Çetin, Veysel Güven.
Peki siyasetçiler hakkında düşünceleriniz neler?
Siyasetçiler seçimden seçime halkın karşısına çıkıyorlar. Bir daha gözükmüyorlar. Bu çok kötü bir şey. Aslında siyaset her zaman, her dönem olması lazım gereken bir şey. Sadece seçim zamanında propaganda çalışmalarında gözükmeleri çok yanlış. Kapaklı'da mı sadece bu, Türkiye'nin her yerinde mi böyle bilmiyorum. Ama Kapaklı'da benim takip ettiğim kadarıyla bu durum böyle. Çok kötü bir durum.
Peki Kapaklı'daki en başarılı siyasetçi?
Tabii ki 15 yıl belediye başkanlığı yapan İrfan Mandalı.
Peki başarısız bulduğunuz bir isim var mı?
Yani şu ana kadar Mustafa Çetin için bir şey diyemiyoruz. Genel anlamda başarısız dersek az önce dediğim gibi halkın içinde pek olmamaları hepsinin büyük bir sıkıntısı. Sadece bir yıl gözüküyorlar, bir daha gözükmüyorlar. Bu çok kötü bir şey.
Mustafa Çetin, İrfan Mandalı, başka tanımıyorum.
Düşünceleriniz neler siyasetçiler hakkında?
Ya siyasetten uğraşmıyorum. Açık konuşayım yani.
Başarılı bulduğunuz var mı Kapaklı'da siyasetçiler olarak?
Başarılı mı? Şu an başarılı kimseyi de görmüyorum.
Başarısız var mı?
Hepsi başarısız. Açık konuşmak gerekirse herkes başarısız. Bugün mesela yerleşim planı, bugün şu caddeye çık, komple arabalar dıklım dıklım. Yani kaza yapmamak mümkün değil. Ben de araç kullanıyorum. En azından bir çevre yolu yapıldı. Oradan bir tahliye yol verilir veya başka bir şey düşünülebilir yani. En başarısızı bu. Yani bir sürü saymaya kalktıktan sonra ne bir kültür dershanesi var, ne bir çocukların spor salonu var. Önce bir geleceğini düşünmeyen önünü göremez. Her zaman önce geleceğini düşüneceksin.
Mustafa Çetin, İrfan Mandalı, başka da tanıdığım yok.
Peki siyasetçiler hakkında düşünceleriniz neler?
Ya, siyasette çok şeyim yok hani mesela yakınlığım yok ama Mustafa Çetin şu an iyi. Hani beğeniyoruz.
Peki Kapaklı'da en başarılı bulduğunuz siyasetçi kim?
Mustafa Çetin.
Başarısız var mı? Başarısız bulduğunuz.
Elinin olduğuna göre İrfan Mandalı olur.
Erdinç Yılmaz, Mustafa Çetin, Akın Yılmaz.
Bu siyasetçiler hakkında düşünceleriniz neler?
İyi insanlar.
Peki başarılı bulduğunuz var mı?
Erdinç Yılmaz başarılı bir siyasetçi.
Başarısız var mı?
Şu an için yorum yapmayın.
İrfan Mandalı olsun, Mustafa Çetin olsun tanıştı. İkisi de başkanlarımız yaptılar yani. Allah razı olsun.
Kapaklı'daki siyasetçiler hakkında ne düşünüyorsunuz?
Vallahi şimdilik iyi, güzel. Yani sağ olsunlar. Mandalı zaten 10-15 sene bu işi idare etti. Hakkını ödeyemeyiz yani bir yerde böyle. Bu kardeşimiz de yeni başladı. Başarılar dileriz her ikisine de.
En başarılı gördüğünüz siyasetçi kim peki?
Mandalı'nın üzerine tanımam.
Başarısız gördüğünüz biri var mı?
Yok Allah'a şükür yani bir şikayetimiz yok ama Mandalı'nın hakkını yemem yani.
Benim bildiğim başkanlar İrfan Mandalı ve Mustafa Çetin.
Hakkında düşünceleriniz neler?
İrfan Mandalı hakkında düşüncem aslında güzel yönde güzel şeyler yaptı. Mesela yollar, büyük park olsun yani insanların takılmaya alan Kazak Gölü anlamında falan güzel şeyler yaptı. Ama Kapak'ta şöyle bir sıkıntı var. Binalarda sıkıntı var. Kapaklı'nın içinde hep kentsel dönüşüme girmesi lazım. Mesela adam balkona çıktığı zaman, baktığı zaman önünde başka bir binanın balkonu falan var. Bu bence çok büyük bir sıkıntı. Bunu düzeltmeleri lazım. Şimdi de Mustafa Çetin başkan oldu. Mustafa Çetin'in yaptığı şeyler de yani adam daha yeni geldi ama bence güzel şeyler de yapacak. Mesela yollardan başladı, caddeyi güzelleştir falan. Bence gayet şu an iyi yani. İnşallah binaları da hallederler. Güzel bir şey olur diye düşünüyorum.
Kapaklı siyasetinde başarılı bulduğunuz isim var mı?
Zaten söyledim, İrfan Mandalı benim gözümde başarılıydı. Ha tabii yanlışları var mıydı? İlla ki vardı. Mesela benim için Kapak'ta en güzel yer organizedir. Başka yerler bence güzel değil. Mesela Kapaklı'nın içinde oturmaya bank, park, güzel bir yer yok yani.
İrfan Mandalı Kapaklı'yı Kapaklı yapan belediye başkanı. Ondan sonra Enver Özer. Tabii ilk kurucu başkan Recep Güven.
Peki bu siyasetçiler hakkında düşünceleriniz neler?
Kapaklı'yı Kapaklı yapan belediye başkanıdır üçü de.
En başarılı bulduğunuz hangisi?
Tabii ki İrfan Mandalı.
Başarısız var mı peki? Başarısız bulduğunuz siyasetçi Kapaklı'da?
Şemsettin Duvas.
Şemsettin Duvas, İrfan Mandalı, Mustafa Çetin.
Peki bu siyasetçiler hakkında düşünceleriniz neler?
Hiçbiri hakkında bir şey düşünmüyorum.
Peki başarılı ya da başarısız bulduğunuz var mı?
Üçü de başarısız.
İrfan Mandalı, Mustafa Çetin, Veysel Güven.
Kapaklı'daki siyasetçiler hakkında neler düşünüyorsunuz?
Normalde bu seçimlerde bizim yanımıza aşırı bir şekilde geliyorlar. Yani bu seçimlerden sonra biz onları göremiyoruz desek yeri var. Yani şimdi başkanımızı da göremiyoruz. Görüşmek istedim mesela Mustafa Başkan'la. Yani normalde istediği zaman kapılarımız açık, buyurun gelin diyorlardı ama şimdi giremiyoruz yani. Kapı, ben sekreterinden randevu almaya kalktım, alamadım. Numaramı bıraktım. Numaramı bıraktıktan sonra size döneceğiz dediler, dönmediler. Mustafa Çetin'le görüşmek zor. Tekirdağ en pahalı suyu kullanıyor. Biraz daha iyileştirilmesini istiyorum ve bunun üzerine durmalarını istiyorum. İstediğimiz zaman derdimizi anlatabileceğimiz bir başkanımız olsun. Başka bir şey istediğimiz yok yani.
En başarılı gördüğünüz siyasetçi kim peki?
Çok destekleyeceğim, çok başarılı diyeceğim hiç kimse yok yani. İrfan Başkan 3 sene arka arkaya yaptı burada belediye başkanlık. 3 sene arka arkaya yaptığına göre en başarılı o. Belediye başkanının duayeni bence o. İnşallah Mustafa Başkan da 3 sene yapar. O da en başarılı kategoriye girer bence. Ama şu anda hiç görüşemiyoruz yani onunla. Hiç buluşamıyoruz. Öbür türlü hiç yanımızdan ayrılmıyordu. Bütün halkın Her bölümünden insanlarla beraber olmasını ve herkesi dinlemesini istiyorum. Yalnızca kendi seviyesindeki insanları değil. Bu adam iş adamı, bu adam işte bilmem nerede müdür, bilmem ne. Ama bir işçiyle de bir herhangi bir insanla da kapısını açıp konuşmasını istiyorum.
Başarısız gördüğünüz biri var mı siyasette?
Yok, şu anda yok. Yani Kapaklı'da ben zaten çok kişi tanıdığım da yok. İşte bir belediye başkanı, başarısız gördüğüm kimse yok.
Mustafa Çetin, Veysel Güven, Nizamettin Çoban. Bunlardan çok önemli bir ricamız var. Şu Yıldız Kent Kavşağı'na başka çözüm bulsunlar. Oraya çözüm buldukları anda ömürlerinin sonuna kadar yönetimde ve idarede kalırlar.
En başarılı bulduğunuz siyasetçi kim peki?
En başarılı Mustafa Çetin. Çünkü başarılı olmasa başkan olamaz.
Başarısız bulduğunuz biri var mı?
Yok, başarısızları ben söylemem. Onlar gider zaten.
Mustafa Çetin, İrfan Mandalı. Yani bu kadar yeterli.
Kapak'taki siyasetçiler hakkında neler düşünüyorsun?
Kendilerini pek siyasetle ilgilenmediğim için fazla tanımıyorum. Ama Mustafa Çetin'in son projelerini gördüğümde yani pankartlardan yani güzel görüyorum.
En başarılı kimi görüyorsun?
İrfan Mandalı daha etkiliydi diye düşünüyorum.
Başarısız gördüğün biri var mı?
Başarısız gördüğüm birisi yok.
İrfan Mandalı, Mustafa Çetin, bir de Akın Bey var bildiğim kadarıyla.
Kapak'taki siyasetçiler hakkında neler düşünüyorsunuz?
Kapaklı iç siyaseti genel olarak karışık yani çok zıt. Hem CHP hem AKP. Daha doğrusu iyi çalışmıyorlar yani AKP de geldi şimdi. Şu an çok iyi olduğunu düşünmüyorum. CHP zamanında, İrfan Mandalı zamanında da çok fazla bir şey olmadı. Yani buradakileri devir daim yapıyor sürekli.
En başarılı olarak kimi görüyorsunuz peki?
Şu an Mustafa Çetin İrfan Başkan'dan daha iyi diyebilirim.
Başarısız gördüğünüz biri var mı?
Hayır.
İrfan Mandalı ve Mustafa Çetin. İki tane biliyorum sadece.
Kapak'taki siyasetçiler hakkında neler düşünüyorsunuz?
İrfan Mandalı benim bildiğim kadarıyla Kapaklı bir köydü. Köyü bu hale getirdi yani çok güzel bir işler yaptı. Mustafa Çetin de yollarımıza Allah'a şükür asfalt falan döktü. Çok iyi yerlere gelecek Kapaklı.
En başarılı olarak kimi görüyorsunuz peki?
İrfan Mandalı'yı görüyorum.
Başarısız gördüğünüz biri var mı?
Yok.
Mustafa Çetin, İrfan Mandalı. Başka yok, aklımıza gelmedi başka.
Kapaklı'daki siyasetçiler hakkında neler söylemek istersiniz?
Ya siyasetle fazla ilgilenmiyorum yani. Ne derlerse zaten görüşlerini. Kapaklı için hayırlısı neyse olsun. Tek dileğimiz o. Tek düşüncem.
Başarılı olarak kimi görüyorsunuz peki?
Yol çalışmalarını falan Mustafa Çetin'li şu an daha başarılı ama bizim için İrfan Mandalı her zaman kalbimizde zaten. Aynen öyle. Benim de görüşüm aynı.
Başarısız olarak gördüğünüz biri var mı?
Başarısız olarak gördüğümüz biri şu anda yok. Yani Mustafa Çetin partiden doğru girseydi zaten. Zaten oyumuzu ona verdik de İrfan Mandalı bizim için daha bir üst seviyede ya. Başarısız gördüğümüz yok yani kısacası.
Mustafa Bey'i de tanıyorum. Mustafa Bey'le de konuşuyoruz ama İrfan Mandalı bizim için daha şeydi yani. Halkla daha iç içeydi, daha farklıydı.
Kapak'taki siyasetçiler hakkında neler söylemek istersiniz?
Vallahi yani buranın halkı belediye başkanları seviyor. Belediye başkanları burada pek fazla zorlukları yok. Doğu Anadolu'daki belediye başkanları gibi değil. Başka yerel yönetimci gibi değiller yani. Buranın halkı sakın. Belediye başkanları herkes görevini yapıyor. Zaten belediye başkanı görevini yapmadığı zaman halk da ona dersini veriyor. Seçim zamanında millet yaptıklarını görüyor yani.
En başarılı olarak kimi görüyorsunuz?
Ben burada pek fazla bulunamadım. Yani 5-6 senedir buradayım. Belediye başkanı olarak yani İrfan Mandalı halkla çok Diyalogluydu, çok iyiydi. Bu belediye başkanımız da iyi ama yani İrfan Mandalı'yı daha aktif buluyordum. Daha iyi, daha çalışkan buluyordum.
Başarısız olarak gördüğünüz biri var mı?
Yani şu anda başarısız diyemem ama yani halkla pek fazla diyaloğu yok diyebilirim bu yeni belediye başkanı.
Akın Yılmaz, Mustafa Çetin, Salih Bezgin.
Peki bu siyasetçiler hakkında düşünceleriniz neler?
Benim için üçü de siyasetçi adamıdır.
Peki Kapaklı'daki en başarılı siyasetçi sizce kim?
Üçü de benim için değişmez. Aynı.
İki kişi biliyorum ben. Bir Mustafa Çetin, bir de İrfan Mandalı biliyorum.
Peki siyasetçiler hakkında düşünceleriniz neler?
Valla siyasiler hakkında bir düşüncem yok şu anda. Fark eden bir şey olmadı yani benim hiç gözümde yani. Pek farklılık göremedim. Hep aynı kafa.
Peki Kapaklı siyasetinde başarılı ve başarısız isimleriniz kimler?
Vallahi dediğim gibi aynı yani. Bir pek başarılı başarısız diyebileceğim kimse yok. Yani farklı bir düşünce gelmesi daha iyi tabii. İYİ Partiliyim ben aslında. Yani İYİ Parti'nin gelmesini isterim Kapaklı'ya.
Mustafa Çetin'le İrfan Mandalı. Diğerlerini bilmiyorum.
Peki bu siyasetler hakkında düşünceleriniz neler?
Vallahi biz pek siyasetle işimiz olmuyor ama daha çok biz Mustafa Çetin'in yanındayız. Yaptığı hizmetlerden de memnunuz şu anda.
Sizce Kapaklı siyasetindeki en başarılı kişi kim?
Mustafa Çetin.
Başarısız olarak var mı peki bir?
Ya başarısız demeyelim de bu yaklaşık bir 10 yıldır buradayım. Zaten ilk zamanlarda İrfan Mandalı buradaydı. İrfan abinin çok görmedik diyelim. Bizim oturduğumuz semtte daha çok bahçeli evlerde oturuyoruz orada. Oraya pek hizmet yaptığını görmedik. Bir de şeye karşıyım. İrfan Mandalı'nın her yerde böyle açtığı dükkanlar, <laughs> düğün salonları, kebap salonları falan. Yani gözümüze sokmasın bu kadar yediğini ve millete biraz daha hizmette bulunsaydı daha iyi olurdu. Şu anda Mustafa Çetin dediğim gibi yeni geldi. Şu anki hizmetlerinden memnunuz. İlerleyen zamanlarda nasıl olur? Onu da zaman gösterecek.
Valla ben 2010'dan itibaren buraya geldim. Benim tanıdığım işte ilk geldiğim başlarda İrfan Bey, şu andaki Mustafa Bey, bir de Ömer Karadeniz vardı bildiğim kadarıyla.
Kapaklı'daki siyasetçiler hakkında neler söylemek istersiniz?
Şimdi şu anki sisteme göre Mustafa Bey'den gördüğünüz üzere memnunuz. Mustafa Çetin'den. İrfan Mandalı daha çok kulaktan duyma da olsa yine gözlerimize gördüklerimiz de oldu. Diğer taraf organize bölgesine daha çok yoğunluk verdiği belli. Aşikar yani ortada.
Sizce en başarılı kimdir peki?
Ya şu anda kısa bir sürede çalışmalarıyla Mustafa Bey gibi görünüyor benim gördüğüm kadarıyla.
Başarısız gördüğünüz biri var mı?
Başarısız değil de yani şöyle diyeyim. Yine Kapaklı olarak bölge seçme diye bir şey gözlemlediğim kesin yani.